Herkese merhaba ve Sims 4 oynayalım. Bölüm 53'e hoş geldiniz. <laughs> Bölüm 53 derken niye sesim kırıldı bilmiyorum ama korkunç bir ses kırılması yaşadım. Duydunuz mu bilmiyorum. Neyse, şu anda gördüğünüz gibi Mark grilled cheese'ini aldı ve grilled cheese'ini yiyecek. Bu bölümde yapmayı planladığım şeyler var. Onlardan birincisi Audrey'i büyütmek. Çünkü yorumlarınızı okudum önceki bölümde. En çok istenilen şey Audrey'nin büyütülmesi ve Mark'la sevgili yapılması. Ki bence de gayet iyi bir fikir. Yani tamamıyla katılıyorum. Niye? Çünkü aile bağları da yok. Bu iyi bir şey. Yani normalde var tabii ama şu anda yok diye gözüküyor. Saçma bir şey. Neyse. Sonuçta onlara sevgili yapacağız ve onun dışında başka bir haber. Bu haber iyi mi yoksa kötü mü? Tartışılır. Skyler'ı büyüteceğiz çünkü Skyler'ın sadece bir günü kaldı yaşlı olmasına. Çok garip. Gerçekten daha geçen Skyler yeni doğmuştu. Çocuktu. Onu okula falan göndermiştik ya. Şimdi yaşlanacak. Koskoca kadın. Neyse o zaman Mark'ın da okula gelmeyecek mi birazdan? Sanırım geliyor. Hatta ödevini de yapmamış. Tebrikler bebeğim, tebrikler vallahi. Ayıp ya, bir ödevini yapsaydın. Neyse yapamayacak, boş boşuna yapma. Zaten Mark'la Audrey'i sevgili yapacağım. Okula da çok fazla önem vereceğimi zannetmiyorum. <clears throat> Onun dışında şu anda yapmak istediğim bir şey var. Audrey'nin odasının duvar kağıdını Spooky Stuff'tan gelen bir duvar kağıdı koymak istiyorum. Çünkü Spooky Stuff'la gelen duvar kağıtları mükemmel. Gerçekten çok sevdim. Hepsi değil ama mesela şu gerçekten en tatlı duvar kağıdı falan. Şunun tatlılığına bakın. Özellikle moru daha güzel oldu. Abi moru gerçekten hayat. Bu bir hayat. Çok sevdim. Bunu siyah bile yapabilirim. Neyse şimdilik pembe kalsın. Gerçekten bayılıyorum. Bu duvar kağıdı hayat. Bayılıyorum. Sadece bayılıyorum. Onun dışında herkes uyuyor. O yüzden yapacak çok bir şeyimiz yok. Hayvan gibi. Perşembe günü saat 8 olmuş, hala uyuyor hepsi. Yani ben normal hafta içi günlerinde direkt 7, 7, 7.30'da falan en geç 7.30'da kalkarım. Whatever. Audrey bu arada aç, okula gidecek. Are you sure to go to school like that? Being hungry is not good for your brain, Audrey. Açken okula gitme. Ben mesela kahvaltı etmediğim günlerde beynim kötü çalışır. Ki doğru dürüst de kahvaltı etmiyorum ama hani edebildiğim kadarıyla. Aa, Mark gitmiş bile. Ama niye burada gözüküyor? Öf, Mark'ta glitch oldu. Neyse artık ya. Bir dakika, Mark orada mıydı? Aa, Mark okula gitmedi. Hey, bleh, go to school. Go to school. Go to school. <laughs> Daha ne olabilirdi ki? Okula git ya. Ha, ayıptır. Okula git çabuk. Okula gitsin.
Değiştirdiğimize göre devam edebiliriz. Aa, Diego uyanmış. O yüzden Diego bir bakalım. Bayağı bir aç. O yüzden yemek yemeye gidiyor. Ne yiyor? Grab a serving. What are you gonna eat? Like, are you gonna eat? Ne yiyecek? Pankek yiyecek galiba, neyse. Yapması gereken bir şey yok. Sakin, sakin. Sadece yemek yiyeceksin. Bu kadar odaklanmana gerek yok. It's just food. It's just food. Işıkları açalım. O yemeğini yesin. Dexter de uyandı. Tuvalete gidiyor. Onun yapması gereken ne var? Çalışması gerekiyor. Şurada biraz kas patlatsın. Aa, bayağı rahatsız. O zaman tuvalete gitsin öyle. İdrar keseni boşalt ve o kaslara aban bebeğim. O kaslara aban. O kas...
Watuni.
Skyler! Skyler uyandı. Skyler'ın da tuvalete gitmesi lazım. O zaman tuvalete koşsun. Abi burada üstteki duvar kağıdı gerçekten mükemmel değil mi? Aa, bayıldım. O zaman duvar kağıdını da değiştirelim. Şuradan. Şunu yapalım mı? Ben bunu sevdim açıkçası. Hani önceki şey Spooky Stuff incelemesinde çok sevmediğimi söylemiştim ama bence güzel. Gerçekten güzel. Buradan siyah renk yapalım. Bunu da siyah yapacağım. Bunu mavi yapalım var ya, mavi çok daha güzel oldu. Bunu da mor yapalım. Bunu da pembeden değiştirelim. Aa, bunu değiştirmiyoruz. Okay, can you just like turn into purple? Bu arada arada çok fazla İngilizce konuşuyorum, değil mi? Ben çünkü kendim bile bazen rahatsız oluyorum. Eğer çok rahatsız ediyorsam, hani çok uzun süre yapıyorsam söyleyin. Çünkü bu bir hata. Bunu değiştirmem gerekir. Alright, thank you. <laughs> Yine yaptım. Of. Buna karşı çıkamıyorum yani, üzgünüm. Özür dilerim eğer sizi rahatsız ediyorsam. <gasps> Sorry Mori. Bu arada bu bölümde eğer Tyler işten dönebilirse ona wellness skill'ı çalıştırmak istiyorum. Aa, hiç çalışmamış. Ben bunu kaçırmışım ya. Tyler'ı hiç çalıştıramamışım. Çok ayıp bana. Bugün müdür Audrey'nin sınıfına gelmiş ve ziyaret ediyormuş. Herkes mükemmel, en iyi şekilde davranış göstermeye çalışıyormuş ve dersi bozmamaya çalışıyormuş. Ama Audrey'nin arkasında oturan munzur bir çocuk onu tekmelemeye mi? He, onu rahatsız etmeye başlamış. Onunla uğraşmaya başlamış daha çok. Çocuğu sallasın mı yoksa çocuğa durmasını mı söylesin? Bence çocuğa durmasını söylesin. Audrey scribbles a note and passes it back to the kid. "Stop it or I tell." The kid wets up the paper and fires it at Audrey, but it misses and rolls up to the teacher's feet. For once, somebody else gets in trouble and Audrey gets off scot-free. Harika şey olmuş işte. Çocuğa kağıt yazmış. Demiş ki bana bulaşma diye kağıt vermiş. Sonra çocuk, kötü çocuk Audrey'nin kafasına kağıdı atmak istemiş ama ıskalayıp hocanın kafasına atmış ve popolar patlamış. Ya. Olamaz, Dexter'ın telefonu çalıyor. Bayağı aç ya. Dur dur. Yemeğini ye, öyle spor yap ya. Acıdım şu anda sana. Zaten bok gibi kokuyorsun. Gel şuraya, burada bir duş al.
Take shower. Sonra aşağı gel. Burada ne yiyebilir? Hazır bir yemek var mı acaba? Tabii ki var. Caprese salad. Diego ne yapıyor o sırada? What are you doing? Diego'nun hiç işi yok ya. Diego mal. Hiçbir şey yapmıyor. Skyler ne yapıyor? Skyler de piyano çalışması lazım galiba. <gasps> Yep, you need to practice piano. O ne yiyecek? O da kek yiyecek, harika. O zaman yukarı çık ve... Neyse, yemek ye de öyle yapalım. Şu sistem hala düzeltilmedi. Sistem dediğim şey... Şu an açıklamaya üşendim, boş verin. <laughs> Onun dışında herkes işte ya. Çok boş geçiyor. Önemli kişiler işte bence şu anda. Hani şu an daha az önemsiz kişiler evde. Biraz ayrımcılık yapmış oluyorum ama bana göre öyle. Diego önemli tabii ama. Bilmiyorum ya. Aynı karakterlerden sıkıldım. Artık yeni karakterlere ihtiyacımız var. Hani sizin de sıkıldığınızı düşünüyorum bazen. Eğer öyleyse videoyu beğenin, tamam mı? Bu ne kadar iyi bir şey bilmiyorum. Ha, o zaman diyorum ki ben bugün Skyler'ın doğum günü partisini yapalım. Skyler da yemeğini yediğine göre artık piyano çalışabilir. Konçerto çalsın. Şey diyorum, telefondan ona doğum günü partisi verelim. And we're gonna do that by here. Piyano çaldıktan sonra yapalım ki şey olsun. Bu arada bu şey olmuyor ya. Konçerto çalınca burada artmıyor. Bu çok çok saçma bir sistem olmuş. O yüzden bunu yapma. Bırak bırak bırak.
Wabarani Zimze.
Practice yap. Biraz saçma ama neyse. Dexter de yemeğini yediğine göre burada çalışabilir. Workout. Bir şey sorabilir miyim? Bu iyi bir piyano çalışma? Yoksa benim kulaklarımda bir sorun mu var? Ben sevmiyorum açıkçası. Like, I don't like this. Sanırım kanser oldu kulaklarım. Neyse. Diego ne yapıyor? Diego da bilgisayar oynamaya geliyor. Aa, bu Figaro'yu çalıyor. Figaro, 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 Figaro. Ne yapmak istiyor Diego? Have a drink at the bar venue. Ay yeter be! Skyler, üf, kafam şişti. Bence Skyler şey olsun ya, emekli olsun. Sıkıldım ben. Yaşlansın ve emekli olsun. Biraz, biraz ilerlesin saat, ona doğum günü partisi de verelim. Hatta şey yapalım ya. Audrey'nin de doğum gününü aynı zamanda kutlayalım. Audrey'i de daha geçen bölümde yarattık ama neyse. What can I do? O sırada Diego ne yapsın ya? Ay çok sıkıldım şu anda. Siz sıkıldınız mı? Ben sıkıldım açıkçası. Ha, böyle içim bunaldı. Evde kimse yok falan. Zaman yavaş geçiyor.
Tableti al, bir şeyler yap madem. Browse the web. Hadi. Hadi. Kaldır poponu. Şunu da temizleyelim, şuraya atalım. Ay, hele şükür Tyler işten geldi. Bir dakika, Audrey niye sinirli? Audrey, what's wrong? <laughs> Öğretmene sinirlenmiş. Ya kıyamam. Neyse o zaman ben de doğum günü partisini yavaştan hazırlamaya başlayayım. Mark ne yapsın? Mark'ın yapacak bir şey yok sanırsam. Ya da ödevini yapsın o sırada. Aynen, ödevini yap. O sırada Tyler burada biraz yoga çalışsın. Practice yoga. Ve Skyler de doğum günü partisini bırak la! Be, bok gibi çalıyorsun. Popom patladı gerçekten. Gerçekten popom patladı. Seriously, plan a social event. Lütfen. Burada Audrey de doğum günü diyeceğim. Ödevini yapsın.
Snubara. Dubna Watanabe Cha.
Ya da yapmasın ya, zaten büyüyecek bugün. Okay, spooky party yapalım mı? Hiç spooky party yapmadım. Neyse, daha sonra yaparız. Çünkü sonuçta birthday party yapmam lazım. Doğum günü yani doğal olarak. Tamam, birthday sim. Aa, sadece bir kişinin doğum günü olabiliyor. One required. O zaman Audrey mi olsun? Audrey daha önce ya. Ama yok ya, Skyler olsun. Audrey'i de yanında yaparız. <laughs> Tamam, kimler geliyor? Oo. Justin Bieber gelsin, Matthias gelsin, Rihanna gelsin, Lady Gaga gelsin, Selena Gomez gelsin, Cassandra Goth gelsin, Hank gelsin, Lord gelsin, Alexander gelsin ve Rico gelsin. Kısacası herkes gelsin. Bunlar zaten evde olduğu için çağırmaya gerek yok. Mixologist'e gerek var mı? Barımız yok gerçi ama. Boş verin ya, mixologist'e gerek yok. Entertainer? Entertainer zaten Skyler kendisi entertainer. Ona da gerek yok. Ama mixologist belki gelebilir. Hadi gelsin bir tane. Ya da Francis gelsin. Bunu galiba tanıyoruz çünkü. Francis gelsin. Ya da Frankis. Nasıl bilmiyorum. Oha, Lady Gaga'nın evinde verebiliyoruz. <laughs> Taylor Swift'in evinde de verebiliyoruz. Çok havalı. Neyse, şimdilik burada verelim. Şimdi bunu yaptığımız için bir anda şey oluyor tabii. Doğum günü başlıyor ki bu çok iyi bir şey değil ve ben pasta yapmayı unuttum. Tebrikler bana. Tebrikler Brinka, tebrikler, tebrikler. Tables, hadi. Dining tables. Şuraya bir doğru dürüst bir masa koyacağım da ortaya kullansınlar. Çünkü burada doğum günü partisi vermeyi sevmiyorum. Açıkçası. Ne kullanalım? Bunu koydum. Ve bar da koymam lazım çünkü mixologist çağırdık. So, oha, paramız yok. <laughs> Paramız yok. Bunları satalım mı? Ha, bunu eski yerine koyalım da unutmayalım. Şöyle koydum. Bunu satayım mı? Bilmiyorum. Burada stereo yok. Bunu koyalım şimdilik. Ama öbür her şeyi satalım değil mi? Aynen, bunların hepsini satacağım. Şey seçeneği yok ya. Tüm eşyaları bir anda satmak. Sims 3'te bile vardı, Sims 4'te yok. Eksik olan şeylerin arasına eklendi.
Neyse, ben çok daha uzatmıyorum ve mutfağa en yakın kişi hemen pasta yapsın. Hatta iki kişi yapsın. Diego, ilk sen yap. Ne yapsın? White cake yapsın. Sonra da Mark yapsın. Cook. Sen de chocolate cake yap. Büyük ihtimalle patlayacak her taraf ama neyse. Okay. Geldi mi doğum günü misafirlerimiz? Aha, geliyorlar. Umarım hepsi gelir. Hello, are you coming? Guys? Guys? Are you here? Are you here? Audrey? Audrey, sinirlenme kızım. Audrey, sinirlenme. Bazen korkuyorum Audrey için. Neyse, bunu açalım, ne açalım? Pop. Na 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 na. Değiştir şunu. Sakin olun, sakin olun. Evde çok fazla insan olunca gerçekten zor oluyor Sims'leri kontrol etmek.
Guama Demis.
Şunu şuraya atalım.
Nembe.
Bunu buraya atalım. Tebrikler. Replace yap şunu. Bir dakika, Mark nerede? Mark pasta yapmıyor muydu? Bitch! Pasta yapacaktın. Yalnız Skyler mükemmel. Ay, birthday girl. Ay, yerim Skyler'ı. Skyler'ın tatlılığına bakın. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kimse gelmedi. Abi çok ezik değil mi? Çok kötü. Kimse yok. Kimse gelmedi. Sıfır. Are you kidding? Oh my god. Şu an kötü hissettim.
Jibes.
Ay. Neyse, o zaman Mark burada bununla konuşsun yani.
Ganira Sifu. A Wimbo.
Bununla heartfelt compliment yap. Şey yap.
Chimene Yaba.
Aa, treat. Treat nedir? Sanırım treat şey.
Yanks Nish.
Spooky stuff'la gelen bir şey. Şeker falan mı veriyorlar? Bunu bilmiyorum.
Oh.
Torzin.
Ay, şunu kapat Allah aşkına. Aa evet, şeker verdi. Aa, ne kadar tatlı.
Heater Dubé.
Great. Yeah, o zaman ne yapsın? Woohoo hakkında sorular sorsun. Pastamız hazır mı acaba? Evet, hazır. O zaman bunu buraya alalım. Ve Skyler artık pastasını üfleyebilir. Add birthday candles. O kadar. Sonra da blow out candles yapacağız. O sırada umarım kimse pastayı yemez. Değil mi Audrey'cim? Değil mi Audrey'cim? Tamam. Dans etmeye gidiyormuş. Günahını almayalım kızın. Burada Francis'e de bar koyamadık değil mi? Ben unuttum az önce. Aa, ne oldu? Aa, büyüttüğümüz için yapamıyoruz şu anda. Taylor da geldi. Taylor, sen de değiş kıyafetini lütfen Allah aşkına. Bu berbat bir kıyafet. Thank you. Thank you Taylor. Thank you. Şuraya gel. Dexter de buraya gelsin. Ay, koydu. Koydu Skyler. Skyler büyüyor. Skyler büyüyor. This action will age up the sim. Taste frosting yapalım ya. Üstünün tadına baksın. <laughs> Ya doğum günü poposu. <laughs> Skyler'ın tipi kalp ben.
Yay!
Umple Forb
Dekolte yalnız.
Forb Nabu.
Yaşasın. Mark gel sen de buraya.
Ebony.
Oha ne yapıyor? Aa! Ay yaşlandı.
Ipsy.
Ay. Tamam şu an kafayı patlatacağım. Skyler yaşlandı. Ve çok seksi. Bilmiyorum, Skyler çok seksi değil mi? Bana çok seksi geldi şu anda. Bir normal neyse böyle kalsın.
Yibo Jokin?
Çok havalı hissettim şu anda Skyler'ı. Neyse siz hepiniz beraber dinleyin şunu. Listen to. Bir Dexter'la falan konuş. Brighton Day falan yap. Audrey de konuşsun. Get to know.
Gordo.
Sonra hepiniz bir anda müziği dinleyin. Değil mi? Listen to. Pop together please. Aynen hepiniz aynı anda dinleyin.
Sharuna and a prep. Kisana.
Yapacak mısın? Hadi. Hadi. Hadi.
Oh, Adisa.
Hadi bebeğim. Hadi.
Benarla?
Oha olmuyor galiba. Neyse o zaman Mark pasta yapıyor mu? Bu da Audrey'nin pastası olacak çünkü çikolatalı pasta. Şunu da yakalım mı? Şurada mutfak güzel koksun. Hani kek yaptık falan. Üstüne de limon kokusu hiç hoş. Pardon hiç fena gitmez. Tamam bunu da koyduk ve Audrey büyüyor, harika. Okay. Add birthday candles.
Wib.
Ay Skyler büyüdü ya, çok garip. Hiç büyümüş gibi hissetmiyorum nedense. Size öyle geldi mi? Bana aynı Skyler hala. Hiçbir şey değişmemiş gibi geliyor.
Oh.
Şunu değiştireceğim lütfen. Şarkı baydı. Başka bir şarkı açalım.
Oh, Adisa. Benarla?
Şarkı güzel olsun ya.
Dom Sabuna. Arps.
Tamam bu olsun.
Aga.
Şimdi de Audrey üflüyor. Celebrate. Hadi bakalım. Kutlayın.
Oh, so short.
Aha. Ay çok havalı. Ay çişi ver. Lütfen doğum gününde çişini altına kaçırma. Sims 2'de öyle yapınca her şey berbat oluyordu. Tüm çocukluğum berbat geçiyordu ve büyüyünce evden falan kaçıyordun. Keşke bunlar Sims 4'te de olsa.
Bummeray. Oh.
Büyü bebeğim.
Yalik?
Niye büyümüyorsun? Niye büyümüyorsun? La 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 la. Neyse büyüyecek artık. Kimse burada değil. Çok ayıp ya. Çocuk büyüyor evde. Yalnız başına büyümemeli ya. Bu bar adamı bile daha iyi. Barman.
DZ Bobna.
Bu evdeki insanların doğum gününü umursayan tek kişi barman Francis. Gerçekten.
Lumina.
Skyler takıldı mı orada? Ne oluyor?
Bull Borb na Bull Borb.
Aa, Skyler de kutluyor Audrey'i. Tamam artık büyüsün şey Audrey. Abi büyüsene. Bırak hadi büyü. Heh, üfledin değil mi? Hadi büyü artık. Hah. Büyüyor mu? Büyüdü.
Aa! Abi! Tamam durun, bekleyin. Soulmate. En güzelini bul. <laughs> Friendly, outgoing olsun ve... Oo, yeni bir trait gelmiş. These Sims get jealous more easily than other Sims. They gain a boost confidence. Yani kendine güvenleri artabiliyor. Ama o kişiyi uzun süre görmezlerse kötü hissetmeye başlıyorlar. Yeni bir trait gelmiş. Bu iyi bir şey. Başka bir şey kaçırıyor muyum? Yok, kaçırmıyorum. Olsun mu? Bence şey olsun. Kıskanç olsun biraz. Audrey. Tamam mı? Hadi kıskanç olsun. Süper.
Oh.
Yalnız Audrey'nin ne kadar güzel olduğuna bakabilir miyiz? Wow. Nice. Audrey bayağı güzel bir kız oldu. Katılıyorsanız videoyu beğenin. Harika o zaman. Herkes dans etsin bence. Dance. Come and dance bitches. Burada Scream Queens diye bir dizi var. İzleyenler var mı? Mükemmel bir dizi değil mi? Ha, bu da gelsin burada dans etsin. Abi ben unuttum, twerk modu var. Hepsi twerk yapacak şimdi. Ah! Bu iyi olmadı neyse. Gel buraya dans et. Hep beraber popo patlatın bebeklerim. Hep beraber popo patlatın. Ay ayıp ya. <laughs> Güzelim aile. Ne oldu bu aileye? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Hepsi twerkledi. Hepsi. <laughs> Bu ne? Bunun resmini çekeceğim. <laughs> Ay çok komikler. Sesi açabilir miyim? Daha uyuyacak çünkü ortama. Aile birlik ve beraberlik içerisinde en önemli şeydir. Ailenizden ayrı olduğunuz an hiç böyle şeyler yapma fırsatına sahip olamazsınız. Bu yüzden hep beraber ailecek popo sallayın. Uhu! Tamam. <laughs>
Bakinja.
Ailecek twerk. Bu bölümün adı ailecek twerk olsun.
Yao Erife.
Ses biraz yüksek galiba.
Flu.
Biraz kıstım.
Sepene.
Ne oluyor?
Wadida.
Hayalet sesi geldi bana. Birisi öldü mü? Galiba birisi yok oldu gitti daha demin. Bana mı öyle geldi?
Didi Truso.
Neyse, o zaman ben diyorum ki Mark'la Audrey'nin arasını biraz hafiften yapalım.
Leem.
Bu yüzden burada şu doğum günü de bitirelim, hiçbir şey olmadı. Evet güzel. Evet, Bronze Party boklu boklu harika.
Yaba. Sharina Zanis.
Audrey nerede?
Red.
Amoeba Whelm.
Amki Gooba.
Şey diyorum ama ilk önce Audrey'nin biraz tipini değiştirelim. Change appearance.
Fish Bomzoy.
Gibora.
Yani kendisi güzel bir kız ama
Soy. Weibo.
Snivara Watanini.
şey yapalım bir de.
Toon Weave.
Kıyafetlerini de değiştirelim. Bir de saçını falan. Herhangi şeyleri. Bu yüzden şimdi hızlandırılmış bir şekilde Audrey'nin kıyafet değişimini göreceksiniz. O zamana kadar bye bye.
Come on.
Tekrar merhaba ve döndük. Gördüğünüz gibi Audrey'i bayağı bir değiştirdim. Ve <laughs> o eski küçük kırmızı çocuktan geriye bayağı ne kadar tarz olur bilmiyorum ama bir şeyler yapmaya çalıştım. Belki çok iyi olmadı üstündekiler ama daha sonra değiştiririz büyük ihtimalle. Umarım sevmişsinizdir. Bu arada Mark hani aşağıda yaşıyor ya. Bu arada ben bu odayı şu anda hatırladım <laughs> yaptığımı. Audrey de buraya gelip burada böyle hani bilemiyorum takılabilir değil mi? <laughs> Çünkü bu ortamı bayağı sevdim. Yani sevdiğimi hatırladım daha çok. Çünkü şu anda hatırladım burayı yaptığımı. Yani biliyordum da hani bilinçaltıma yazılmıştı. Unutmuşum, orada kalmıştı. <laughs> Neyse.
Aslında bu yukarı çıksın ya. Ben bunu niye buraya getirdim? <laughs> Yazık, uykusu var. So go upstairs and sleep in your amazing bedroom. Gerçekten bu oda dünyanın en güzel odası olabilir. Şu duvar kağıdı hayat. Bu duvar kağıdı bir hayat. Bu duvar kağıdına sahip olmak bir hayat. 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 Bitch. Tamam. Onun dışında herkes ne yapıyor? Şunu kapatalım artık çünkü bayağı ses oluyor.
Whiff Hem.
Sanırsam doğum günü partisi de bittiğine göre ben diyorum ki bu bölümü burada bitireyim.
Wasp Espinal.
Ve bir sonraki bölümde bizi nerelere oyunun götüreceğine bakalım. Skyler da yaşlı. Abi hayalet sesleri gelmiyor mu size de?
Quixona Zarchba.
Bana geliyor. Ve korkuyorum.
Penthip Fabrice.
Neyse o zaman sanırsam bir sonraki Sims 4 oynayan bölümünde görüşeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve görüşürüz. Bye bye.
Oh.